Evet Sayın Vekilim, yoğun bir meclis temposu, sözde tatil diyeceğiz ama değil ve sahadasınız. 30.sü düzenlenen Menteşe Beşpınar Yayla Güreşlerindeyiz. Yağlı güreşlerindeyiz.
Tabii bu Türk halkının geleneksel bir sporu. Yüzyıllardır devam eden bir atasporumuz. Kavaklıdere'de de çok ciddi bir karşılığı var. Yine bölgemizde Seydikemer'de, Menteşe'de ve Kavaklıdere'de her yıl düzenli olarak yapılıyor. Bu yılda Kavaklıdere'de 30.sü. Sizin de gördüğünüz gibi oldukça güzel bir katılım var. Biz tabii il başkanlığım döneminde, hatta ilçe başkanlığımda bile her yıl katılmaya özen gösterdik. Muğla'da olduğumuz süre içerisinde. Şimdi yine evet dediğiniz gibi meclis tatilde ama bizde tatil yok. Biz yine sürekli programlardayız, sahalardayız. Bu güzel organizasyonu tertip ettiği için başta belediye başkanıma, onun yönetim kurulu üyelerine, belediye meclis üyelerine ve tüm katılan, sağlayan halkımıza teşekkür ediyorum. Tabii bu atasporumuzun sürekli hayatta tutulması ve gelecek nesillere devam ettirilmesi gerekiyor. Bunun için de biz de elimizden gelen yardımı Kültür ve Turizm Bakanlığı aracılığıyla da yapıyoruz.
Peki Sayın Vekilim, kalabalık, yoğun ve gelişte çok güzel bir katılımla giriş yaptınız.
Evet.
Güzel de bir alkış aldınız. Bu Kavaklıdere'nin coşkusu mu?
Vallahi tabii uzun yıllardır bu bölgede çalışıyor olmanın verdiği bir sonuç herhalde. Tabii il başkanımız yine Yakup Ötgöz, belediye, önceki dönem Seydikemer Belediye Başkanımız, şimdiki milletvekilimiz, yine koordinatörümüz, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız topluca geldik. Vatandaşlar sağ olsunlar. Gönülden gönüle köprü kurmuşuz demek.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Sağ olun.